Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere domates buzlukta nasıl muhafaza edilir bunun videosunu hazırladım. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Ben iki çeşit domates kullandım. Sivri domates ve biraz da yuvarlak domatesim vardı. Bu şekilde karışık çeşit domates kullanırsanız daha iyi olacaktır. Çünkü bazı domatesler çok sulu oluyor, bazıları susuz olduğu için 2-3 çeşit domatesi aynı anda doğrayıp koyabilirsiniz. Öncelikle kabuklarını soymakla başlıyorum. Kabuklarını soyarsanız pişirme esnasında da böyle yemeklerde falan gelmez, daha güzel oluyor kabukları soyulduğu zaman. Bu doğramış olduğum kabukları da kesinlikle atmıyorum. Onlarla da çok güzel bir sos hazırlıyorum. Onu da videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Sizler de kesinlikle domates kabuklarınızı ziyan etmeyin. Evet, hepsini doğradım domateslerimin. Şimdi doğrayacağım. Öncelikle şu baş kısımlarını alıyorum, sert kısımlarını. Daha sonra yemeklik olacak şekilde doğruyorum. İsterseniz rendeleyerek de koyabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Çünkü ben plastik saklama kutularına koyacağım. O şekilde buzluğa atacağım. Ama bu şekilde yemeklik doğrarsanız bence daha kullanışlı oluyor. Hemen çıkarıp istediğiniz yemekte kullanabilirsiniz. Buzlu halde. Buzunu çözdürmenize bile gerek yok. Evet, tüm domateslerimi bu şekilde doğruyorum. Evet, hepsini doğradım. Şimdi böyle saklama kutularım var benim. Bunları böyle toptan poşet satan, böyle plastik kap satan yerler var. Oralardan temin edebilirsiniz. Ama böyle bir kabınız yoksa buzdolabı poşetine de koyabilirsiniz. Ama bunlar daha kullanışlı oluyor. Suyunu falan kesinlikle akıtmıyor. Birer kullanılıp böyle hemen koyup ağzını sıkı bir şekilde kapatıp buzluğa kaldırabilirsiniz. Böyle üst üste koyunca çok fazla yer de kaplamıyor. Evet, şöyle bir yemeklik olacak şekilde domateslerimi dolduruyorum. Ağzını sıkı bir şekilde kapatıp hemen kenara kaldıracağım. Aynı şekilde diğer domateslerimi de doldurmaya devam edeceğim. Ben bu şekilde koyuyorum. Biraz buzdolabı poşetlerine de koyuyorum ama eğer bu şekilde saklama kutusu bulabilirseniz bununla inanın daha kolay oluyor, pratik oluyor ve çok da kullanışlı oluyor. Bulabilirseniz mutlaka bunlardan almanızı tavsiye ederim. İnanın fiyatı falan da çok uygun. Ben 100 tanesini 20 liraya aldım. O kadar söyleyebilirim. Çok fazla içinden çıkıyor ve işinize acayip yarayacak bir ürün. Evet, hepsini bu şekilde doldurdum. Şimdi ağızlarını sıkı bir şekilde kapatıp hemen derin dondurucuma kaldıracağım. Dediğim gibi domates kabuklarından da çok güzel bir sos hazırladım. Onu da hemen videonun sonuna ekledim. Kısaca ondan da bahsetmek istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi hepsi hazır. Şimdi hemen buzluğa kaldırabilirim. Evet, domates kabuklarının üzerine biraz şöyle kapya biber ekleyebilirsiniz, 3-4 tane. O da çok güzel kıvam ve lezzet katıyor. Ocağın üzerine alalım. Suyunu güzelce salana kadar ve biberler yumuşayana kadar kapağını kapatıp domates kabuklarımızın pişmesini bekleyelim. Güzelce yumuşaması gerekiyor, sulanması gerekiyor. Daha sonra blenderdan tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekeceğiz. İçinde kesinlikle hiçbir şekilde domates yok. Sırf domates kabuğu ve biraz da kapya biber var. Şöyle 3-4 tane, çok fazla değil. Evet, güzelce pişti domates kabuklarımız ve biberlerimiz. Blenderdan pürüzsüz bir kıvam alana kadar tamamen çekiyoruz. İçinde kesinlikle domates kabuğu ve biber kalmıyor. Pürüzsüz bir kıvam oluyor. Salçadan daha güzel bir kıvam oluyor arkadaşlar. Evet, blenderla çektikten sonra ocağın üzerine alalım. Bir yemek kaşığı iri tuz ekledikten sonra şöyle 3-4 dakika kaynamasını ve kıvam almasını bekleyeceğiz. Daha sonra ocağın üzerinden hiç indirmeden sıcakken kavanozlara doldurup ağzını yeni bir kapakla kapattıktan sonra hemen ters çevirelim ve bu şekilde vakumlanmasını bekleyelim. Kıvamını görüyorsunuz. İnanın salçadan daha güzel oluyor. Bu şekilde de domates kabukları da ziyan olmamış oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir yöntem. Evet, hepsini bu şekilde hazırladım. Domateslerimi de buzluğa attım. Bunu da size göstermek istedim. Bu sayfamda daha ayrıntılı bir şekilde paylaşmıştım. Buna da bakabilirsiniz sayfamdan. Evet, soslarım hazır. Bu şekilde 24 saat boyunca da bekledikten sonra düz tarafını çevirip, yani dik bir şekilde çevirip serin bir ortamda dilediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.